İstanbul Üsküdar Belediyesi 65 yaş ve üzerindekiler için renkli bir etkinlik düzenledi. Büyüklerimiz Valide Sultan gemisiyle İstanbul Boğazı'na açıldığı sazlı sözlü turda eşsiz manzaranın tadını çıkardı. Tuzla Belediyesi ise 65 yaş ve üzerindekiler için organik tarım etkinliği gerçekleştirdi.
Aylardır evden çıkamayan yaşlılar sokak iznini fırsat bildi, Boğaz turuna çıktı.
Sizin için bir nefes alma alanı oldu.
Tabii canım, sağ ol. Evde hapis kalmıştım.
65 yaş ve üstü pazar günü yine 14 ile 20 saatleri arasında dışarıdaydı. İstanbul'da Üsküdar Belediyesi yaşlılara biraz olsun nefes aldırmak için Valide Sultan gemisiyle Boğaz turu düzenledi.
Hem onlara bir moral motivasyon, hem epey de içeride kaldılar. Şöyle bir boğaz havası, bir deniz havası alsınlar. İstanbul'un bu güzelliğini Avrupa ve Anadolu yakasından bir temaşa etsinler diye bu gemide onları ağırlayalım istedik.
Bugün sizin izin gününüz.
Mutluyuz, çok güzel canım. Bugünü değerlendirmeye çalışıyoruz.
Çıkmayı, denizi görmeyi, Üsküdar'ı görmeyi çok özlemiştim. Çok iyi oldu.
İstanbul'un güzel havasında boğazın tadını çıkaran yaşlılar çay içti, simit yedi ama sosyal mesafeyi de ihmal etmedi.
Etkinlikte bir taraftan da canlı müzik çalınıyor. Tabii bunu duyan 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız da keyfini çıkarıyor.
Bugün çok güzel bir eğlence oldu. Hava da güzel. Neşemiz de yerinde. Eğlence bol.
Ama oynamaya devam.
Tabii.
Tuzla'da ise sokağa çıkma izni olan bazı 65 yaş ve üstü için farklı bir etkinliğe imza atıldı. Tuzla Belediyesi'nin mutluluk merkezlerinde ağırlanan yaşlılar bir yandan çapa yaparken diğer yandan da ihtiyaç sahipleri için ürün topladı.
Siz de evinize götürüyor musunuz?
Şimdi bunları evlere de verilecek dediler. Bir de yoksul olan yerlere yardım olarak ihtiyaç sahiplerine de verilecek.
İhtiyaç sahiplerine.
Asıl yaptığımız iş büyüklerimizin gelip kendi akranlarıyla bir arada bulundukları, çok sosyal etkinlikler yaptıkları, aynı zamanda da işte toprakla haşır neşir olmak gibi güzel bir hobileri de oluşuyordu.
Dışarı çıkmayı çok özleyen yaşlıların mutluluğu tarifsizdi.
Dizlerimiz tutuldu, çıkamaz olduk ama çok şükür ki ne Allah buralara kavuşturdu. Uğraşıyoruz, Allah'a çok şükür yani.
İşte bu 3 aydır çok özledik, rüyalarımızda giriyor vallahi.
O kadar.
Vallahi gerçekten.